Yonca'yla aynı odada kalamazdım. Yani yurda geçeyim derken ablam köşke geldi dedi. Ben de tamam dedim. Ama herkes çıldırmış gibi. Her şey çok kötü Taner. Ama ben sana kötü olmak istemiyorum. Ne olur affet beni, dayanamıyorum.
Sana nasıl güveneyim ben? Sana neden güveneyim Çiçek?
Yapma Taner, ben bu güvensizliği hak etmiyorum.
Hak etmiyor musun? E şimdi pişmansın, bana bir sürü şey söylüyorsun. Yarın öbür gün başka bir tuzağa düşmeyeceğini ben nereden bileceğim Çiçek? Bana güvenip güvenmeyeceğini ben nasıl anlayacağım?
Ya bana bir fırsat ver, bu kadar acımasız olma.
Fırsat. Tamam. Sana son bir fırsat veriyorum Çiçek. Ya dediğimi yapacaksın ve bana güvendiğini ispatlayacaksın ya da yapmayacaksın. Ve ben bu masadan kalkıp gideceğim. Seni de bir daha görmeyeceğim.
Peki ne yapmamı istiyorsun?
Yarın saat 1'de ya gelirsin ya gelmezsin. Teklif var, ısrar yok.
Allah senin bin belanı şeytan. Aa, ne biçim beddua ediyorsun Halide Hanım? Şuna bak ya. Ya Taner, ya biz ne yapıyoruz?
Çiçek, sana buraya gelirsen bana güvendiğini ispat edeceksin demiştim. Ha, eğer amacın beni vazgeçirmeye çalışmaksa hiç arkana bakmadan çek git.
Ya Taner yani ya babaannen kahrından ölür. Gülru gibi bizimkileri ikinci şok olacağım. Ya ablamla Cihan, Gülfem Hanım'la amcan gibi. Ya böyle küt diye evlenme modası varmış gibi.
Ha, ben zaten modaya ayak uyduralım diye seninle evlenelim dedim. Tamam Çiçek, ben seni anladım ya. Zorlamaya gerek yok.
Taner, Taner dur dur bir dakika. Dur. Tamam. Hadi evleniyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.